İçeriğini biz çok yorumlamasak.
Evet arkadaşlar, bugün
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
bu girişi yapmayacaktık ya. Bunu yaptık artık. Bunu, bunu yaptık.
Ama bu videoyu ne için çekiyoruz? Ona göre davranalım.
Şimdi okulumuzun haftalık
Ama öyle yapınca olmuyor.
Tamam.
konuşacağız işte. Aynen, haftalık vlog işte. Bugün dördüncü günümüz.
Bugün Müslüm Waffle'a geldik.
Geldik.
Seviyoruz burayı.
Bence de güzel. Yani iyi bence.
Şule.
Ankara'daysanız gelebilirsiniz.
Sen de dahil ol.
Kaçıyor.
Şöyle biraz utandı arkadaşlar. Ee, artık sınıf hakkında çok fazla yorum yapamayacağım. <laughs> Çünkü
Zaten yapmıyorduk.
İfşalandık.
Rezil olduk baba!
biraz birazcık ifşalanmış olabiliriz. O yüzden
Bundan sonra konuştuklarımızda
Merhaba sınıf arkadaşlarım.
konuştuklarımızda daha dikkatli olacağız.
bayağı dikkatliyiz gördünüz. <laughs> Bayağı dikkat ettik.
Like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalımızı, sınıfımızı çok seviyoruz.
Evet, atlayacağımız bir videodan.
Evet.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Salak
<laughs> Şunu yapma şunu ya.
bunu başka yerde ekler.
Dur dur merhaba arkadaşlar. Şunu azalt.
Yeterince belki biz de
Yani hani
Megafonu elinize alıp hükümet istifa dediniz mi?
kim?
Siz.
Yo.
Delireceğim.
Tamam, giriyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi bugün okulumuzun birinci hafta hakkında konuşacağız.
Okulun evet. Buraya ilk labo laboratuvara ilk defa girdik.
Allah.
Geri git geri git
Girdik ve çıktık.
Vardı bir de çıkışım.
Hiçbir şey yapmadık.
Hiçbir şey yapmadık. Bomboş bir lab.
Yani kurallarını öğrendik. Ben
<laughs> Önlüksüz
Aslında geçen yıl da işlemiştik de.
evet, koca bir dönem kurallarını işlemiş.
girmeyin falan. Boş.
Evet, ne yapacağız?
Öyle.
Önlüksüz <laughs> girmeyeceğiz.
Evet. Şalımı da artık istediğim gibi yapamayacağım. Önlüğün içinde kaldı.
Müslüm'e geldik.
Ne öyle?
Waffle'ımızı yemeye.
Ha doğru.
Çok güzeldi.
Klasik.
Bence Ankara'daysanız Müslüm'e gelin. Güzel.
Aynen öyle.
Seviyorum.
Bu kadar.
Reklam.
<laughs> Reklam.
Fiyatı da iyi.
Reklam. Birazdan parasını isteyecek.
Bizden para almasanız olur.
Fiyatı da iyi.
Güzel waffle'ları.
Ee, ders programımız çok kötü bu sene maalesef.
Yoğun.
O yüzden biraz şeylerde sıkıntı olabilir.
Evet, videolarda aksaklık yaşayabiliriz.
Aksaklıklar, videolar. Çok video çekemeyebiliriz.
Çünkü çekemiyoruz, vaktimiz yok.
Ve utanıyorum. Küçük bir utanma.
Çünkü sınıfta, <laughs> çünkü sınıfta <laughs> ifşalanmıştı.
İfşalandı.
Dışarıda değil de sınıfta ya utanma.
Aynen. O yüzden artık artık sınıf
Hiçbir türlü utanmıyorum ben.
Değil mi?
hakkında çok konuşmayı düşünmüyorum.
Utanmıyoruz.
Biz yüzsüzüz, biz utanmıyoruz.
Tamam. Hadi biz yüzsüz olalım.
Hadi yüzsüz olun.
Ee,
Bu kadar. Var mı başka eklemek isteyen?
Dersler çok uzun. Sıkıcı.
evet ya üç saat ders işliyoruz.
Dayanamıyorum.
üç saat ders
Dün
Mikrobiyolojiye hazır olun
işliyoruz.
altı saat okuldaydım.
arkadaşlar, geleceksiniz.
Evet. Ha, gerçekten değil.
Bizdeki gibi sabah sekiz akşam beş okul var.
Ders ektiğimiz
Evet.
Yok.
Ve beş gün.
Biz de geçen yıl alıştığımız şey öğlen bir de
Gerçekten lise bir.
İki saat.
git, ikide üçte çık, bu kadar.
Evet.
Sonra da
Mis gibiydi.
Şimdi mümkün değil
gezmeye gidiyorduk.
Onda bile çok yoruluyoruz.
yani. Çok zor.
Şu an gezmeye gidemiyoruz. Sadece bir şeyler yemeye gelebiliyoruz.
Evet.
O kadar vahim durum.
O yüzden video çekemiyorum.
Çok yoğun. Bu kadar yoğun olmasa da olurdu.
Hiç sevmedim. İğrenç.
Neler yaptığımızı anlatalım bu hafta.
Zönk diye girdik eczacılığa.
Pazartesi ne yaptık mesela?
Okula gittik.
Okula gittik. Okul çıkışı ne yaptık?
Salıda okula gittik. Çarşamba da okula gittik.
Pazartesi okul çıkışı oturduk.
Okul çıkışı ne yaptık pazartesi?
Dört gün üst üste okula gittik.
Yemeğe mi gittiydik?
Pazartesi okul çıkışı ne yaptık?
İlk günümüz.
Yemeğe gittik.
Hayır, yine tatlı yemeğe gittik Saraçoğlu'na arkadaşlar.
Ne yedik?
Saraçoğlu'nda tatlı
Evet.
Yanlış tercihler.
tatlı.
Hayır, o salıydı.
Ay.
Hayır, ilk gün tatlı yemeğe gittik.
Salı değil miydi o?
Gördüğünüz üzere yine ben hatırlıyorum.
İlk gündü.
Yine ben.
İlk gündü.
İlk günde, ilk günde.
E salı ne yaptık?
Hatta zeminsiz yedik ya tatlıyı ilk gün.
Ha evet. Evet. Yeni yurdumuzun yolunu öğrenmeye
Ankamall'e gittik.
Ha
Salı günü,
çalıştık.
doğru, Ankara'ya gittik.
salı günü Ankamall'e gittik arkadaşlar.
Oha, ben de hatırladım.
Devamında.
Alişan.
Öyle bir şey olmadı.
Burayı kesiyoruz.
Oldu.
Bip.
İtiraf.
Öyle bir şey olmadı.
Buraya Alişan konseri videolarını koyayım ben
Işıkları görüp takip ettik.
Hayır.
bunu devam.
Biz öyle bir konser olduğunu bile bilmiyorduk. Ankamall'den çıktık, ışıkları gördük ve takip ettik.
Işık gördük.
Takip ettiler.
yüz bin like'a Alişan konser videoları.
Ben, benim haberim yok.
<laughs>
Gelir. <laughs> Yüz bin like'a gelir.
Üç şarkı dinledik ve terk ettik. Bu kadar. İçine bile girmedik yani.
Ankamall'de çok iyi vakit geçiriliyor ama saatlerce
Çimlerden.
dört saat durduk ya.
Ankamall'de durabiliyoruz biz. Evet.
Hı hı. Biz de böyle insanlar.
Kapatırdık biz oraya.
Biz öyle.
<laughs>
Dün ne
Dün de
Ankara'yı güzel yiyoruz.
yaptık?
okeydeydik.
Dün de Gençlik Parkı'ndaydık.
Dün
Oradan
Sonra da
önce Gençlik
okey'e geçtik.
okeydedik.
Parkı'nda oturduk.
Sonra merhaba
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 arkadaşlar.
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 Kanalımıza hoş geldiniz.
<laughs> Bugün
Bugün
Evet, bugün
elimizde kameraya
bir adet yaklaştıralım.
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 Şu götten.
<laughs> Şu götten <laughs>
Evet, dondurulması gerekiyor ama biz böyle yiyeceğiz.
Bu detayı vermesem de olur, tamam.
Bim'de de dondurmamışlardı.
Şeftalisini aldık. Çileklisi de vardı ama çileklisi kötü olacağını düşündük.
İnşallah güzel.
Ortak şu göttene girdi. <laughs> Hadi açalım.
Buraya şey yap, bip yap.
<laughs>
<laughs> Böyle ekran şey error veriyor ya, ondan yap.
Tamam. <laughs> Emri de aldık.
Onaylıyorum.
Ay bu çok yere attım ama neyse alacağız oradan.
Tamam, açıyoruz. Hep kötü örnek.
Oo.
Ya.
<laughs>
Bir kere arkadaşlar sırf kutusu çok güzel diye aldırdılar, tamam mı?
Kutusu çok tatlı değil mi?
<laughs> Sırf kutusu için aldırdılar şu ikisi.
Evet.
Evet.
Bu yüzden. Başka hiçbir sebebi yok bu arada.
<laughs>
Bizi de ortak ettiler.
Kasaya koymuşlar. Gördük bir anda ilgimizi çekti.
Neyse inşallah güzeldir tadı.
Evet.
Ay çok güzel duruyor.
Aa bir şey parça parça sanki.
Evet.
Kırık değil. Hadi al sırayla.
Başlayalım.
İyi mi siz bekleyeyim? <laughs>
Aynı anda yiyelim.
Bekle. Hani donacağı için böyle yapmışlar.
Tamamdır.
Tamam donacak.
Don don
<laughs> Tamam donacak.
Yiyoruz.
üç, iki, bir.
Şu götten bir <laughs> tad olmuş yani.
Yani çok bir mantığı yok.
Kötü değil ama
Yani.
İçindeki şey güzel değilmiş. Çikolatası da çok iyi.
işte dondurup yesek belki güzel olur.
yetmiş lira vermeye gerek yok.
Ya bir gün de Dubai çikolatasına girelim.
Evet.
E, nasılsınız fakirler diye hatta başlamak istiyordum e, programa. İyi misiniz fakirler? Fakirsiniz. Dünden daha fakirsiniz.
Benim canım çok çekiyor biliyor musun bu aralar?
Peki bizim fakirlik şaka mı? <laughs> Bir çikolataya, bir çikolataya giriyoruz arkadaşlar.
Ben geçen tatlısını yedim ya. Şu an çekmiyorum.
Yok benim çekiyor. İyi bir üstü şeyli kalın.
Benim de çekiyor. Hadi alın.
Yenir ama kötü değil.
Öyle.
Yenir. Ama bir daha da alma.
Evet, bugün bir kişi eksiyiz. Çünkü o ders ekmedi.
Evet.
Evet biz derse ektik. Haftanın tek ekilecek dersini bulduk. Hoca yoklama almıyor.
Mis gibi.
Sağ olun.
Fotoğrafımızı çeker misin?
Tabii.
Aha pıt abla. Elimde elimde.
Ki ben de Şevval ezdik bunları.
Evet, üç kere onu Şevval. Üç kere.
Bunları ezdik. Ezdik.
Filiz, Filiz hiç.
Hayır, gayet iyi oynadım. Hayır, gayet iyi oynadım.
Bak konu okey olunca nasıl bir anda utanmaları
Ağlıyorlar şu an. Ben arkadaşlar
Tamam ama ama
gidiyor.
kaybet.
benim bitişimi anlat.
Ben kaybetmiyorum.
Üç kere tam gittim.
Adamsın. Üç kere bitti. Çünkü
Sen ne yaptın?
Çok iyi.
enerji veriyorum.
Çıkamadı, açamadı ya.
Benim,
O bana destek çıktı.
Açamadı.
benim bak eş olduğum kimse kaybetmiyor.
Psikolojik olarak.
Böyle bir şey yok.
Evet.
Böyle bir şey yok.
Ama kendisi de kazanmıyor.
Bunu ama
Kend- mağarif kendisinde değil yani.
Arkadaşlar biliyor musunuz?
kazanıyorum.
Benim de eş olduğum herkes kaybediyor.
Sonucu olarak kazanıyorum. <laughs>
Sorun bende değil.
Sonuç olarak kazanıyorum.
Sende.
Sonra Şule'de destek veriyor.
Ya. Evet.
Evet.
Sorun bende.
Şuraya biraz <laughs>
Şölelik kazandığı herhangi bir okey yok.
Alan yok.
Okey yok yani.
Neyse, bir dahakine ben de Şule eşleşeceğiz ve yine biz kazanacağız. Buraya yazdım.
Bakalım o zaman bir kere yap.
Tamam da sen oynayamıyorsun.
Ama onu bir kere yaptın.
Şevval'le yaptık.
Sana, sana
Şevval'le
Kaybet.
enerji vereceğim.
olmadı.
Kaybettiniz, yine kaybettiniz.
İşte benim daha basit.
Evet. Tamam, bir daha yapacağız. Bu sefer kazanacağız.
Şule boynu.
Ben inanıyorum.
Sümeyye hiç belli olmadı.
<laughs> Sen kapattın şu an. Oluyor.
Değişti zaten bahsettik videonun başında ama.
Laboratuvara girdik ve çıktık.
Şuraya önlüklü fotoğraflarımız koyduk.
Siz göreceksiniz, biz görmeyeceğiz. Sude yapıyor bu arada
Evet,
Evet.
editleri.
teşekkür ederim.
Evet, Sude'ye bir teşekkür alkışı.
Evet, çok teşekkür ederim. Her şey için kolaylıklar dilerim. İyi akşamlar herkese.
Ödev vermiştik yaz tatilinde ıslık çalmayı öğrendim.
Biraz alıştım ama anlık olunca olmuyor. Biraz hazırlık yapmam lazım.
Biraz çalışması, biraz daha.
Hani böyle kabak gibi ortada kaldım, sürekli bir şeyler söylemem gerekiyor.
Halledecek bu sene. Bu sene halledecek onu.
Evet.
Yarın sekiz saat üst üste laboratuvar var.
Ve Sude girmiyor.
Ama ben yokum.
Ben sen kendine yap.
Biz eşek gibi
Ben gidiyorum.
<laughs> Biz onu yarım saat yarım saat göreceğiz, sen yok yazılacaksın.
Evet. Ve laboratuvarda devamsızlık hakkımız iki.
Benim birini
Biri gitti.
Biri boşa gidiyor.
kullanıyorum.
Boşa değil, o ehliyet alacak.
Belki hoca imza attırmaz, unutur da. Bu sabah attık mı biz imza?
İnşallah ya.
Laboratuvarda
Atmadık.
Biyokimyada.
Diyor
Belki
unuturlar mı?
kimyada.
laboratuvarda unutur ders
Lab unutmam, unutmazlar sanıyorum.
Bence de unutmazlar çünkü ciddiler.
İnşallah unuturlar.
Evet, bir de tekli çiftli diye bir olay çıktı. Ben de Sude çiftiz.
E ya.
Biz tek.
Onlarla.
Ben de tekim.
Kent.
Batı Kent. <laughs> Yani Batı Kent tayfayı.
Batıkent tayfa, evet.
Batı Kent tayfayı bilenler bilir.
Aa.
Sayı ve kadın olduğumuzu kabullenemediler hala.
Kimse bilmez.
İstemiyorum.
Eski takipçilerimiz.
Ben çubuktan kurtuldum eski takipçilerim.
Benim eski, ben aynı yerdeyim.
Aynı evde oturuyorum.
<laughs> Bilenler bilir.
Bizi de evine alıyor. Bilirsiniz onu. Onu bilirsiniz.
Bilirsiniz, Şevval'in evine hakimsiniz.
Bilirsiniz, hatırlayalım. <laughs> Yok. O kadar da değil, o kadar kızı yormayalım.
Yok, o videoyu üste ekleyelim şuraya şey bilgi kartı olarak.
Evet, onu da izleyebilirsiniz.
Kız biliyor adresi.
Şuradan izleyebilirsin.
Her şeyi avucumun üstüne koy.
Şöyle çekileyim. Bu kadar.
Tamam, bu kadar, hadi görüşürüz. Kapat.
Hadi iyi günler.
Ben kaybetmek istemiyorum.
Evet, şimdi taş kağıt makas yapacağız. Kaybeden içecekleri almaya gidecek.
Az önce ikisini de ezdim arkadaşlar.
Aynen, Filiz bizi yendi. Şimdi Sude ile ben yapacağız.
Karnım çok ağrıyor, ona rağmen bana acımıyor.
Ne alaka? Benim de kar, benim de başım ağrıyor falan.
Gıcık biri çünkü.
Hadi. Taş, kağıt, makas.
Bir.
Oh, bunu yapmana gerek.
Olmaz.
Ya.
Alışkanlık.
Alışkanlık.
Hayır, o anlaması için yapacak.
Bir. Ya. Tamam gel. Taş, kağıt, makas. İki, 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 sıfır. İki, bir.
İki bir.
Allah. Kazandım. Ben kazandım.
Ya of ya.
Sude bize içecek almaya gidiyor.
Tamam, karnı ağrıdığı için ben gideyim, tamam.
Tamam gidelim. Sude gidiyor.
<laughs> Tamam, çok ağrıyorsa ben giderim.
Yok.
Tamam o zaman. <laughs>
Böyle de mükemmel bir grup.
Ee, hadi içecekleri al, sonra gel. Biz seni şey durduruyoruz.
<laughs> Bekliyorum.
<laughs> Hop burada olacaksın. <laughs>